İyi bir şekilde dağıtıyoruz. Hem tok tutuyor. Oruçludurlar çocuklar. Ne isteseler yapıyorum işte. Beyaz peynirimiz, köy peyniri. Böyle onu da döküyoruz. Bol peynirli olsun, doyurucu olsun, lezzetli oluyor böyle. Ve şimdi kaşarı atıyorum. Gün boyu çocuklarla ilgileniyorum. Ben hangi yemeği isteseler, ne isteseler mecburum. Ben de onları böyle kandırıyorum. Yeter ki oruç tutsunlar diye. Ne istiyorlarsa ödüllendiriyorum. İnanın resmen yağ çekiyorum onlarla. Şimdi de sosu döküyorum arkadaşlar. Bir kısmını tabanına, bir kısmını da üstüne döküyoruz. Çok iyi sonuç elde etmiş olursunuz. Şöyle. Şimdi de üç tane yufkayı üzerine döküyorum. Diziyorum yani.
Keserim ben bunu.
Ve kalan sosu döküyorum. Ve susam ekliyorum. Ve susam ekliyorum. Sonra böyle güzel bir şekilde serpiştiriyorsunuz arkadaşlar.
Ve kesiyorum. Niye kesiyorum? Daha iyi sonuç elde edersiniz arkadaşlar. Kesin. İlahiye denk geldi videomuz. Bir şey olmaz. Daha güzel. Ve yüz seksen derece ısıtılmış fırınıma atıyorum ben. Arkadaşlar bakın böreğimiz çok güzel bir şekilde nar gibi kızardı. Ben unuttum aslında, maden suyunu eklemedim. Sonradan ekledim. Çünkü maden suyu böyle kabartıyor. Çok güzel bir şekilde pişiyor. Yine bıçağımızla kesiyoruz. Servis yaparak göstereceğim size. Bakın sımsıcak ve kesimi çok kolay oluyor farkındaysanız. Püf noktası maden suyu. Bakın kaşarlar düşüyor. Arkadaşlar daha çok sıcak. Ben soğumasını beklemedim. Böyle size göstereyim. Bakın. Çok güzel pişmiş. Ve hepinize afiyet olsun arkadaşlar. Hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum. Ve beğeni, yorum yazmayı da unutmayın. Allah'a emanet.